Korkma, cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, yürürüz. Düşer mi tek taşı sandın harimi namusun? Meğer ki harbe giren son nefer şehit olsun. Şu karşımızdaki mahşer kudursa, çıldırsa, denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa, bu altımızdaki yerden bütün yanardağlar taşıp da kaplasa afakı, bir kızıl sarsar. Değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı, vicdan bir. Değil mi cenge koşan Çerkes'in, Laz'ın, Türk'ün, Arap'la Kürt ile bakidir ittihadı bugün. Değil mi sinede birdir vuran yürek yılmaz? Cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz. Nasıl ki yarmadan afakı pare pare düşer, hüdayı boğmak için saldıran cünunu beşer. Nasıl ki nuru hakikatle çarpışan evham, olur şerare-i gayretle akıbet gümnam. Şu karşımızdaki mahşerde öyle haşrolacak, yakında kurtulacaktır bu cephe, kurtulacak. Demek yıkılmayacak kıblegâh-ı amalim, demek ki ölmüyoruz. Haydi arkadaş gidelim.